Merhaba arkadaşlar. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Göksu Baki. 5. sınıf Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Dersi 2. Dönem konularını yine bu kanal üzerinden anlatacağım. Geçen yıl da anlatmıştım fakat ses biraz kötü olduğu için tekrar çekiyorum. İlk konumuz Hanoi Kuleleri. Bu konuyu birkaç videoda anlatacağım. İlk videoda oyunun nasıl oynandığını, oyunun kurallarını anlatacağım. Oyunun mantığını anlatmayacağım. Siz anlattığım kurallara göre oyunu oynayın ve oyunun mantığını çözmeye çalışın. Sonraki videoda oyunun çözüm mantığını anlatacağım. Peki nedir bu Hanoi Kuleleri oyunu? Gördüğünüz gibi 3 tane kulemiz var. Ve burada 3 tane tuğlamız var. Bunlara tuğla da diyebilirsiniz, plaka da diyebilirsiniz, halka da diyebilirsiniz. Ben tuğla diyorum. Amacımız birinci kuledeki tuğlaları aynı sıralama ile 3. kuleye götürmek. Tabi 3 tanesini buradan çıkardım, 3.'ye koydum, bitti. Böyle bir şey yok. Belli kurallar çerçevesinde götürmemiz lazım. Nedir bu kurallar? Öncelikle bir hamlede sadece bir tuğla hareket ettirilebiliyor. Yani şuradan 2 tuğlayı birden, 3 tuğlayı birden çıkaramıyorum. Sadece tek bir tuğla alabiliyorum. Ve bir tuğlayı alıp bir tane kuleye koymam bir hamle oluyor. Gördüğünüz gibi hamle sayısı burada 1 oldu. Daha sonraki kural, alttaki tuğlaları çıkaramıyorum. Alabileceğim tuğla sadece en üstteki tuğla. Alttaki tuğlaları çıkaramıyorum. Bunlar iç içe geçmiş şekilde düşünebilirsiniz. Sonraki kuralımız da şu. Büyük tuğlalar hiçbir zaman küçük tuğlaların üzerine gelmiyor. Gördüğünüz gibi en alttaki en büyük tuğla üstteki küçük tuğlaların üzerine koyamıyor. Her zaman küçük tuğlaları büyük tuğlaların üzerine koymam lazım. Yanlış oynadığınız zaman, hatalı oynadığınızı düşündüğünüz zaman resete basıyorsunuz, sıfırlanıyor. Bunu internet üzerindeki sitelerden de oynayabiliyorsunuz. Bazılarında hamle yazmıyor, bazılarında hamle sayısı yazıyor. Hamle sayısı yazması önemli. Neden önemli? Bakın burada min 7 yazıyor. Yani 3. seviyedeki Hanoi Kuleleri oyununu en az 7 hamlede bitirmem lazım. Eğer 7 hamleden daha fazla hamlede tamamlarsam bir şeyleri yanlış yapmışım demektir. Yanlış bir strateji izlemişim demektir. Zaten 7 hamleden daha az şekilde tamamlayamam. Bu yapılabilecek en az hamle sayısı. Yani ben 3. seviyedeki Hanoi Kuleleri oyununu 7 hamlede bitirebilmem lazım. Daha fazla hamlede yaparsam doğru şekilde çözmüş olmam.
Burada ise seviyeler var. 4 tuğlalı, 5 tuğlalı, 6 tuğlalı. Normalde bu oyun 7 tuğlalı olarak biliniyor genelde. Fakat daha fazla da olabilir. 8, 9, 10 istediğiniz kadar artırabilirsiniz. Yeter ki şöyle büyükten küçüğe tuğlalar koyabilin. İstediğiniz kadar sayı artabilir. Tabi gördüğünüz gibi sayı arttıkça minimum hamle sayısı artıyor. Bu 2 üzeri n eksi 1 ile hesaplanıyor. 2 üzeri 3'ün 1 eksiği. Bu da 2 üzeri 4'ün 1 eksiği. Bu şekilde hesaplanıyor. Şimdi bir deneme yapalım sizinle. Pardon. Şimdi 7 hamlede, minimum 7 hamleydi. 7 hamlede ikinci kuleye getirdim. Başardım mı şu an? Başaramadım. Neden başaramadım? Çünkü benim amacım birinci kuleden üçüncü kuleye götürmekti. Rastgele ikisinden birine götürmek değil. O zaman yaptığımız hamlelerin hiçbir önemi kalmaz. Rastgele sağa sola oynasan da iki kuleden bir tanesine gelme ihtimali var. Ben bilerek, isteyerek üçüncü kuleye götürmek istiyorum. O yüzden bu olmaz. Bu hatalı. Şimdi şöyle yapayım. Birkaç boş hamle yapayım. Peki şimdi başardım mı? Şimdi de başaramadım. Birinci kuleden üçüncü kuleye götürdüm. Evet. Ama 10 hamlede götürdüm. Yani gereksiz 3 hamle yaptım. Bunu da başardık saymıyoruz. 7 hamlede üçüncüyü bitirebilmemiz lazım. Eğer 7 hamlede üçüncüyü bitirebildiyseniz birkaç kere daha yapın ki hangi mantıkla, hangi sıralamayla yaptığınızı kavrayın. Hangi tuğlayı neden nereye koyduğunuzu anlayın ve 4. seviyeye o zaman geçin. Şimdi doğrusunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi 7 hamlede ve 3. kuleye götürerek 3. seviyeyi başardım. Şimdi 4. seviyeye geçiyorum. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Mesela burada 4 tanesini 3. kuleye koymak istiyorum ya. Şu an şu 3 taneyi 3.'ünün üzerine koymam gerekiyor. Ve 8 hamlede buraya kadar gelmişim. 8 hamlede buraya kadar gelmişim. 15 hamlede bitirmem gerekiyor. Yani kaç hamlem kaldı?
7 hamlem kaldı. Biz üçlü seviyeyi kaç hamlede bitiriyorduk? 7 hamlede. Yani şunu demek istiyorum. Aslında oyunlar birbirinin içerisinde var. Şu an aslında üçlüyü tekrar yapıyor gibiyim. Yani dörtlüyü çözerken yarısında üçlüyü kullanıyorsunuz. Aynı şekilde beşliyi çözerken de dörtlüyü kullanacaksınız. Size mantığı anlamanız açısından bir ipucu vermiş olayım. Evet, oyunun kuralları bu şekilde. Kısaca tekrar ediyorum. Buradaki tuğlaları aynı sıralama ile üçüncüye götürmeniz gerekiyor. İkinciye olmaz. Üçüncüye, bilerek isteyerek üçüncüye götürmemiz lazım. Ve bunu minimum hamle sayısında yapmamız lazım. Bir hamlede sadece bir tuğla hareket ettirilebilir. Alttaki tuğlalar alınamaz. İki tuğla birden hareket ettirilemez. Ve büyük tuğlalar küçük tuğlaların üzerine konulamaz. Evet, ilk dersimiz bu kadardı. Kolay gelsin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.